Hanımlar beyler hoş geldiniz. Ben Kuzucu. Bugün efendim dükkana yeni gelen Para altmış dört üreticisinin e, yaptığı modellerden B M W i sekiz Zero'yu inceleyeceğiz. P A elli beş yüz kırk beş modeli. Bakalım, ürün çok güzel duruyor. Akrilik bir kutuda geliyor. Ben de ilk defa bir tanesini açacağım. Bugün sizlerle beraber inceleyeceğiz. Hepinize iyi seyirler efendim. Evet efendim, işte karşınızda Para altmış dört, e, altmış dört ölçek model. Şu anda gördüğünüz ürünün işte kutudan bahsediyorum. Akrilik bir kutunun içinde geliyor ürün. Altında tablasıyla beraber. Dışında bir ince karton var. Bu kartonun da ortasında bir pencere ürünü görebilmemiz için. Gayet hani kutu tasarımı şık ve sade, arabanın güzelliğini daha ortaya, daha çok ortaya çıkarmak için sade bir tasarım. Şurada B M W'nin yine hologramlı bandrolünü görüyorsunuz. Ürün bir Hollanda menşeli bir markanın üretimi. Para altmış dört markası. Ee, B M W i sekiz Zero modelinin Liberty Walk tasarımlısını açacağız bugün. Öyle yani şöyle işte tasarım tamamen hani arabayı ön plana çıkarıp kendini geri plana atmak üzerine. Arkada bir Japon bayrak modeli görüyoruz. Zaten şöyle de açıyorum. Akrilik kutu tamamen hani Hot Wheels'larımızı nerede muhafaza edeceğiz diye endişelenen insanların hiç endişelenmeden ürünü sergileyebilecekleri güzel bir kutu da geliyor. Zaten akrilik kutu deyince direkt tamam bu ürün kalite imajı oluşuyor insanda. <laughs> Şurada kutuyu açmadan bir gösterebildiğim kadar. Bugün gördüğünüz gibi <laughs> kameram daha güzel netliyor. Biraz bir şeyler daha öğrendim çünkü. Burada ne yazıyor şimdi? Imagine, biraz kendi gözüme yaklaştıracağım. <laughs> Pardon. Hop. Hop. Imagine all these people living life in peace. Bütün bu insanların hayatı huzur içinde, barış içinde yaşadığını düşünün diyor. Yanında bir Japon bayrağı, ortasında yine bir Japon bayrağının ortasındaki kırmızı noktanın bulunduğu bir yan, e, mottoya, bir yan deyişe, yanda bir yazıya sahip araç. Şöyle gerçi kutuyu bahsettikten sonra şurada bir işte Liberty Walk X B M W i sekiz yazısı görüyorsunuz. Kutunun içinde yine Para altmış dört logosu var yine. Kutu alttan vidalı. Açıyorum efendim kutuyu. Şuradan. Hoppa. Aha, önce pardon. Araba içinde oynuyor. Hani yukarıdaki akriliğe çarpmasını istemiyorum. O yüzden önce kutunun şeffaf kısmını açıyorum. Evet. Evet. Hoppa.
Güzel bir araba. Gerçekten hani dediğim gibi geçen demiştim hani Mini G T'lerin tekerlekleri Green Light'lardan sonra biraz daha hafif, biraz daha basit kalıyor elimle aldığımda demiştim ama bakalım Para altmış dördün tekerlekleri nasıl? Şu arabayı her açıdan göstermeye çalışıyorum. Ee, ön farlar cam. Artık öğrendiğimiz üzere ön farlar cam. Ee, şurada bir karbon bir detay var. Arabanın önünde hemen. Şurada gördüğünüz aynalar. Ha, aynalar Mini G T'ler gibi yumuşak değil. Yani yine zannediyorum evet, yine bir silikon kauçuk ama daha sert. Öyle Mini G T'ler gibi fıldır fıldır oynamıyor. Spoiler, e, plastik. Bu karbon detaylı değil. E, arka stop lambaları zannediyorum boya. Şeffaf plastik değil gibi. Şeyden de şu önümdeki ışığı bir şöyle alayım da. Evet. Hani spoiler'dan gölge düşüyor. O yüzden şöyle yapayım. Evet. Evet. Arka stop lambaları boya. Ee, ama işte şurada küçük bir B M W logosu görüyorsunuz. Netlerse evet. Hani detayda, detayda tabii ki hiç kısılmamış. Gayet güzel detaylı bir ürün. Şöyle biraz daha ışığın altına getireyim arabayı. Şimdi çıkartıyorum vidasını. Bu arada artık kanalıma ee, yani ayıptır söylemesi. <laughs> Tanınırlık artmaya başladı. Çok teşekkür ediyorum ilginizden dolayı efendim. Yine de e, siz takip etseniz de lütfen sevdiklerinize, ya kardeş böyle bir kanal varmış, Kuzucu Gaming'miş, adam çok güzel incelemeler yapıyormuş. Hatta dükkanı da varmış. Bir bak bakalım nasıl bir yermiş, nasıl biriymiş. Kanalı takip etmesini eğer söylerseniz çevrenizdeki yine değer verdiğiniz insanlara, değerli değerli herkesle beraber bu kanalı büyütebiliriz. Ee, ben de size daha çok ürün incelemesi yapabilirim. Daha çok efendime söyleyeyim, ee, ne diyeyim, dolu dolu içeriklerle gelirim. Kendimi de geliştirmiş olurum. Kanalı da geliştirmiş oluruz. Hep birlikte bir tatlı, sevimli bir komünite haline dönüşebiliriz. <laughs> Arabanın evet detaylar gerçekten gerçekten güzel. Hani yine bir şöyle bakınca hani bir mini G T kadar ağırlığı var arabanın. Hani insanın elinde güzel bir his uyandırıyor. Yani aslında çıplak tenimle de hissetmek <laughs> isterdim şunu ama e, yani arabaya da öyle bir, nasıl diyeyim, yani eldivenle dokunmak isteyeceğim kadar değer veriyorum şu anda araca. Şurada yine görüyorsunuz Liberty Walk Performance ve yanında e, Japonya'nın eski bayrağı olan o güneş şeyi. Hani keşke şöyle yapıp büyütebilsem. <laughs> Evet, Liberty Walk'un e, logosu zannediyorum. Tekerler, tekerler inanır mısınız Mini G T'lerden daha profesyonel hissettiriyor. Burada yine e, yani güzel bir ürün. Daha da neden bahsedeyim? Hani iç detayı görebiliyor musunuz? Şuradan daha net görünüyor herhalde. Evet. Solda direksiyon. Aracın içi de gayet güzel. Şöyle bir üstü açık bir model getirip daha detaylı bakmak isteriz ama bu modelin tabii üstü kapalı ama yani şu ışığı falan tutunca görebiliyorsunuz siz de. E, iç detay gayet güzel. Yani gayet şık. Daha bir yakından gösterebildiğim kadar hani bulanıklaşmadan göstereyim. Evet. B M W logosu yine. İşte efendim. Dediğim gibi arka stoplar boya. Plastik, yani şeffaf plastik ya da cam değil. Hani şuradaki yazı, benim arabanın bu yeşil rengi, yeşilin tonu çok şık. Yine çok hoşuma gitti. Yine hani <laughs> bir adet olsaydı satmaya kıyamayacağım bir üründü. Altında yine para altmış dört e, logosunu görüyorsunuz. Made in China, licensed by B M W, B M W. Çin üretimi yine Mini G T'ler gibi. Ee, altmış dört ölçek i sekiz Liberty Walk yazıyor şurada da. Araba yine perçin değil efendim, vidalarla tutturulmuş. Efendime söyleyeyim, lastikler dediğim gibi çok şık, çok güzel dönüyor. Evet. Yine bir tanesi vitrinde, teşhirde ömür boyu saklanacak bir araba açtım aslında. <laughs> Hanımlar beyler, Para altmış dördün i sekiz modelini inceledik efendim. Neydi kod numarası? P A elli beş yüz kırk beş. Şurada. P A elli beş yüz kırk beş ürününü inceledik.
Bu ve bunun gibi diğer Para altmış dört ürünleri artık kuzucu gaming nokta com ve Ankara mağazasında. Ee, buyurun yerinde görün. İnternet sitesinde şu anda bu videoyu çektiğim sırada internet sitesine ürünleri girmedim ama bugün, e, gireceğim. kuzucu gaming nokta com'dan da ürünü görebilirsiniz. Direkt yerinde görmek istiyorum ben. Elime alacağım e, kutusunu, şöyle bir bakacağım, çıplak gözle göreceğim derseniz adres belli. kuzucu gaming nokta com ve Kuzucu Gaming dükkanı efendim Ankara Batıkent Çakırlar mevkiinde. Çıkın çıkın gelin. Ben bunu söyledikçe de hani, e, insanlar geliyorlar, tanışıyoruz, beni tanıyorlar. Çok da mutlu oluyorum. Çok güzel insanlarla tanıştım şu yayınlara ve hatta işte dükkanı açtığımdan, Instagram kanalımda etkileşime geçtiğimden beri. Hani çok güzel kafa dengi insanlarla tanıştım. Siz de gelin. Sizinle de tanışalım efendim. Yani dükkanın yeri dediğim gibi belli. Google'a bir Kuzucu Gaming yazmanız yeterli. Anında dükkanın kapısının önüne kadar yol tarifi alırsınız zaten. Evet. Sergilemek için de gayet şık. Şöyle biraz daha ortalayayım. Bugün bir efendim yol tutuş videosu <laughs> çekmeyeceğim. Bu arabaya öyle bir şey yapmayacağım. Araba zaten durduğu yerde asaletiyle kendini belli ediyor. Budur. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanala abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, efendim videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı ihmal etmiyorsunuz. Dükkana bekliyorum hepinizi. Buyurun tanışalım, sohbet edelim. Yoğunluk olmazsa oturalım, bir şeyler içelim. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.